Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zigzag oynayacağız. Zaten birçoğunuz oynamayı biliyordur. Böyle tıklıyorsunuz. İşte böyle. Ben pek iyi olduğunu söylemez ama niye çektim onu bile bilmiyorum. Öyle kafama gelen oyunu çekiyorum. Uf. Fena sıyırdım ama.
Ben bilmiyorum, bu ay 60-70'lerine kadar
Evet. Bastır. Bu hayatımda böyle skor yapmadım arkadaşlar, çaktım. Yok be, ben 60 yapmıştım. Ah be, ben 64, 60. Yok 60. O civarlarda bir şey yapmıştım. 64, 65 falan. Arkadaşlar Kadir'in TEOG sınavları çok az kaldı. Yarın Kadir bizimle beraber olabilir. Bir tane video çekebiliriz. Hatta birkaç tane çekebiliriz. Çünkü bugün 4 tane video attım. 3 tane video attım falan. 4.'yü atıyorum şu an. O yüzden kasabilir. Uf. Ben zigzagda prolaştım sanki.
Ha. Değil mi?
Uhu.
Ha, tamam.
Disco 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 disco.
Servis oynamıyor musun ya?
Ah be. Şu 56'ya geçeyim, vallahi videoyu bitireceğim. Son iki oynayış. İşte son oynayışım ya. Hadi pro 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 pro. Al işte hadi bu da son olsun ya. Otomatiğe bağlarsam böyle olur ya. Map de rahatmış bu sefer.
Şu belirleyeyim mi?
Disco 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 disco. Map güzelmiş valla. Skorumu geçeceğim. Aa! Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz kısa oldu. Zigzag çekeceğim. Seriye devam etmeyeceğim. Belki yoğun istek olursa devam edebilirim. Artı 15 like falan gelirse yani. Öylesine çektim. Arkadaşlar aboneliklerinizi ve like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.